Merhaba sevgili yengeçler. Çevrenizde süregiden gerginlikleri ortadan kaldırmak için son derece uygun olan bir gün geçirebilirsiniz. İlişkilerinizi de daha renkli ve tatmin edici hale getirme fırsatı elinizde olabilir. Bugün 7 Ağustos 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Boğa burcundaki ay maddi manevi güvenliğimizle ilgili konuları ön plana çıkarabilir. Daha sakin, kararlı enerjiler altında olabiliriz. Aslan burcundaki Merkür, Jüpiter'le birleşecek ve ardından Başak burcuna geçecek. Eğitim, iletişim, ticari konularda önemli şanslar karşımıza çıkabilir. Merkür 27 Ağustos'a kadar Başak burcunda ilerleyecek. Kendi yönettiği burçta kuvvetli olan Merkür, zihinsel faaliyetlerimizi olumlu etkileyebilir. İş, eğitim ve günlük yaşamımızda daha pratik ve verimli enerjiler altında olabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz